Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Technic Launcher e, kurulum videosunu ve indirme videosunu gösterecek arkadaşlar. Yanımda Ömer var. Hoş geldin aga.
Hoş bulduk ya.
Arkadaşlar Technic Launcher bilmeyenler için, yani Minecraft'ın arkadaşlar hiç normalde mod yüklemenize gerek yok. Direkt buna mod yükleyerek oynayabilirsiniz. Yani bunda modlar var arkadaşlar. Burada mesela yani Hexxit diyorsunuz, o geliyor. Oradan seçiyorsunuz, download diyorsunuz, iniyor. Ondan sonra play basıp oynuyorsunuz arkadaşlar. Ama arkadaşlar durumu olmayanlar için biz bunun gerçeğini değil arkadaşlar, bir şurada Hackponic Inix falan filan yazıyor işte, oradan indiriyoruz arkadaşlar. bir nokta bir nokta bir versiyonu, eski versiyon değil mi bu?
Aa.
Galiba.
Oğlum ilk, ilk çıkan versiyonu lan o.
İşte. Evet arkadaşlar.
Tıkla bakayım Modpage Optimis'e, belki ayarlarımızdır.
Şu an bende bunlar var. Ha, bunlar falan var. Ben arada bir oynuyorum bunları arkadaşlar, oynuyorum.
Oynamıyor. <laughs>
Şu yok, oynuyorum harbiden. Şu Hexxit'i ilk zaten Hexxit'te başladık oğlum.
Hmm. Ar- arkadaşlar bunun hemen arkasından Hexxit videosu gelecek.
Play'si at. Yo, gelmeyecek.
Evet gelecek.
Şu an bilgisayarım kastı, tamam. Bu arada arkadaşlar G T A dört kuruluyor.
Yani yakında onu da göreceksiniz YouTube'da.
Teknik. Aynen. Şimdi arkadaşlar Teknik Technic Launcher'ın arkadaşlar ben size e, şey hmm, buradan linkini atacağım arkadaşlar, videonun altında görebilirsiniz. Burada indir diyorsunuz arkadaşlar.
İndir değil.
Ya bende vardı arkadaşlar şimdi.
İndirmeye başlat da kurulumunu göstereceğiz ya.
Siz sizde bu gelmeyecek ama yok oğlum. Rarı var ya bende bunun.
Tamam işte indirmeye başlat da.
Niye?
İşte biz bunun kurulumunu öğreneceğiz ama kurmayacağız.
Gerek yok.
Sonunda iptale basacağız. Biz kurmayacağız.
Kurulumunu ben göstereceğim zaten.
Bizde var.
Bende var zaten rarı oğlum. Arkadaşlar sizde böyle çıkmayacak zaten.
Tamam işte.
Ee, bende Idman olduğu için o programdan dolayı böyle çıkıyor bende. Size direkt altta çıkacak zaten. Siz direkt indirirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Ondan sonra o oluyor.
Zaten açacağınız arkadaşlar. Tamam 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 bastıktan sonra kur diyecek.
Aynen aynen.
Sonunda bitir diyecek.
Aynen.
Bitire bastıktan sonra kuruyor.
Aynen arkadaşlar.
Gösterdik de göstermiyor arkadaş teki.
Yani şimdi arkadaşlar ondan sonra yaptıktan sonra burada millet diyor ki arkadaşlar hesap kuramıyoruz.
Bak şimdi arkadaşlar dur. Şimdi arkadaşlar kapatak şunu bir.
Geç açılıyor ama.
Bu gelecek. Buna iki kere tıklayacağınız.
Canısı.
Tıklayacağınız.
bir nokta sıfır nokta sıfır nokta bir.
<laughs> bir nokta bir nokta bir ya.
Hayır, bir nokta sıfır nokta sıfır nokta bir yazıyor.
Öyle mi?
Az önce öyle yazıyordu. Bekle oğlum, geç geliyor bu.
İki tane açtı bak demiştim. Hatta ver ben onu halledeyim ya. Sen onu kapatamıyorsun şimdi. Velet.
Hmm.
Şunu kapat.
Şimdi arkadaşlar
Bir de git. Dur gelecek şimdi.
ikisi de gitti.
Yani bence de ya. Çaktırma. <laughs> Ay, fail ya. Heh, bak geliyor şu an. Ben bir kere bastım, sen elli kere bastım. Ben bir kere kapattım, elli kere kapandı.
Hmm.
Şimdi.
Bak arkadaşlar.
Oğlum
Böyle bir ekran çıkacak karşınıza.
böyle geliyor arkadaşlar. Buradan yani direkt buradan şeyler geliyor değil mi Ömer? Logot falan. Buradan arkadaşlar üye oluyorsunuz.
Bak arkadaşlar buraya ne yapacağınızı biliyor musunuz?
Sallama bir tane yapabilirsiniz. Bak mesela ben ekleyeyim mi?
Evet.
Ne ekleyeyim?
Ömer abi yaz.
Yok. Ömer Bas. Alalım.
Login diyeceğim. Bak şurada login var.
Bunu demeyeceğiz mi?
Aa, ona gerek yok.
Login diyoruz arkadaşlar.
Bu ekran çıkıyor.
Direkt şu an Mereş Meresta diye biri olduk.
Evet.
O kimse artık. Yani direkt otomatik onu yaptı.
Sonra bunun mod page'e basacağınız.
Buradan arkadaşlar istediğinizde
Bak şimdi bu bende indirilik değil mesela şu Hexxit. Bu yenikmiş. Hexxit'e download falan yazacak burada arkadaşlar.
Hayır, o benimkine bağlı ya. Şuradan arkadaşlar.
Play yerinde. Bak şimdi. Şurada arkadaşlar download yazacak. Siz buna basıp indireceğiniz.
Bak ha, onu göstereceğim şimdi zaten. Mesela buradan Superman modları. Superman.
Onları biz hepsini indirdik diye. Öyle yazmayacak ki. Hero moda yazacağım.
Super.
Hero.
Superman. Heh.
Hı, bak mesela arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar. Mesela dur bir dakika.
Şöyle Encyclopedia.
Ben buradan, bende bu var. Mesela ben indirdim. Bunu indirmiştim, çalışmadığı için. Bazıları çalışmıyor arkadaşlar bu arada. Ee, mesela buradan şuna basıyoruz. Install diyoruz. Bu dolduktan sonra arkadaşlar zaten şey bu sizin listenize gelecek.
Danger'a bas sen şimdi.
Buradan
Mesela bak şöyle bir şey de yapabiliriz.
Sky Skylander falan, Sky Factory var.
Hı. Sky Factory. Nereye gitti lan o?
Ee, bunu iptal ediyorsunuz arkadaşlar. Sky
Sky Factory falan indirebiliyorsunuz. Her türlü oyunu indirebiliyorsunuz.
her mod yok ama bazıları var.
Sky tamam. İndir bunu bu arada, ben bunu çok hoşuma giden bir oyun.
Tamam, indiririz sonra. Sen oynuyorsun zaten.
Bir ben oynuyorum.
Skyman. Yani mesela arkadaşlar böyle değişik değişik şeyler var bak. Skyblock var mı acaba bunda?
<laughs> Var. L üç yazacağım.
Ha?
L L
Blue.
O bir tane O koyacağım.
Yok. Ha, yok.
Yok.
Skyblock yok arkadaşlar. Kim diyor onları ya?
Yo vardı, ben bir kere araştırdığımda.
Ben de çıkmıyor işte, boşver. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı.
Neyse.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.